Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi dezenfektan uygulaması yapacağız. Şu şekilde Biocon'un dezenfektanını uygulayacağız. Şöyle 7 litre kadar suyumuz var. Suyumuzu döktükten sonra her litre başına 5 milim dezenfektan koyacağız. Tek başına biraz zor oluyor. Şöyle 5 milim. Batikonla aynı işlevi görüyor. İnsanlarda batikon neyse hayvanlarda da ayaklarında herhangi bir yara oluşmaması için, bakteriler oluşmasın diye kullanabilirsiniz. Hayvanlara herhangi bir zararı yoktur. Ben kümese geçeyim.
Evet arkadaşlar, kümesimize geldik.
Siz izlemeye devam edin. Şöyle dezenfektan uygulamamızı başlatalım. Şöyle önce hayvanlarımızı dışarı çıkartalım. İçeride hayvanımız kalmasın. Kış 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 kış. Siz ne yapıyorsunuz orada ya? Hadi bakayım. Boşaltın. Şu şekilde.
Dezenfektanımızı uyguluyoruz ki herhangi bir bakteri falan oluşmasın. Yumurtalarımız sağlam olsun. Size de bir sıkıntı çıkmasın. Hayvanlara herhangi bir zararı yok. Üstüne basa basa söyleyeyim. Şu şekilde biraz zor olacak ama sizinle de paylaşmak isterim. Ve kısım kısım yaparsanız hayvanları da çok ürkütmemiş olursunuz. Gördüğünüz gibi şöyle hayvanları da çekeyim. Hayvanlar da ürkmeden yemini suyunu ilgilenirler. Şöyle. Hafif bir nem sağlar. O yüzden akşamları yaparsanız daha iyi olur. Havalandırmanızı ona göre açın. Ben çekimlere devam edeyim. Siz de izleyin. Şöyle koyayım ben. Evet. Dezenfekte işlemimiz bitti. Hayvanlarımız sağlıklı, huzurlu. Herhangi bir sıkıntıları yok. Şöyle hafif bir nem oluşturduğunu söylemiştim. Havalandırmanızın çok iyi olması lazım bu işlemi yaparken.
Ki yerde herhangi bir amonyak uçması olmasın. Hayvanlarımız rahatsız olmasın. Broşları dolmasın. Hiçbir şekilde kireç uygulamasını tavsiye etmiyorum. Gene üstüne basa basa söylüyorum. Bu hayvanların en büyük düşmanı toz. Yani bu hayvanları tozdan ne kadar uzak tutarsak verimini o kadar çok yüksek tutarız. Ne kadar doğal beslersek bu hayvanların ömrü, yumurtlama ömrü o kadar uzun olur. Siz de sağlıklı yumurtalar elde etmiş olursunuz. Haftada bir gün mutlaka gene mermer tozu uygulamamızı yapıyoruz. Sirke uygulamamızı yapıyoruz. Vitamin ufak da olsa bir takviye yapıyoruz. Hem bağırsaklarını düzenliyor. Vitamin olarak fermaton kullanıyorum ben bunlara. Fermaton kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Yerin ıslaklığına aldanmayın. Şöyle ayağımla çektiğim zaman görebilirsiniz. Kupkuru talaş. Şöyle. Kupkuru talaş. Herhangi bir tozutma, herhangi bir sıkıntımız yok. Sadece üstüne şu anda uygulama yaptığım için ufaktan bir nem oluştu. O da bakterileri, zararlı bakterileri öldürmesi açısından. Şöyle suluklarımızın altı kesinlikle ıslak değil. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı çekmiyoruz. İçeride bir amonyak kokusu oluşmuyor. Bir tek şu folluklara tünemesini engelleyemedim. Onu da bilen arkadaş varsa gerçekten yardımcı olsun bana. Folluklara hiçbir türlü tünemelerini engelleyemedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kavga etmek yok kızlar. Çok ayıp. Görüşürüz.